Merhabalar sevgili arkadaşım. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş sefa geldin. Ee, her şeyin gönlünce olacağı güzel bir gün geçirmeni dileyerek bugünkü paylaşımıma başlamak istiyorum. Bugün senin için e, yumurtalı ıspanak kavurması yapacağım. Umarım beğenirsin diyerek hemen paylaşımıma geçiyorum. Gördüğün gibi yarım kilo kadar ıspanağı iyice yıkayıp ayıkladıktan sonra elimle ikiye bölerek iri parça şeklinde doğradım. Ve kaynayan suyun içerisine hemen koyacağım. E, hepsini dolduracağım. Sadece rengi değişene kadar, e, hafif yumuşayıncaya kadar haşlayıp çıkaracağım. Çok fazla tutup vitamin kaybetmesini istemiyorum çünkü. Ispanağın e, yararlarını saymakla bitmez. E, tabii ki en başta demir deposu. Onun için mümkün olduğu kadar soframızdan eksik etmeyelim. Hele de bu kış mevsiminde diyorum. Ispanaklar hemen yumuşamış bile sevgili arkadaşım. Şöyle bir karıştırıyorum ve kevgirle süzgece çıkaracağım. Evet, bu şekilde çıkarıyorum. Ee, daha sonra bunu tabii ki şoklamam gerekiyor. Çünkü tazeliğini ve vitaminini içine hapsetmek için sıcak sudan sonra hemen çeşmenin altına götürüyorum. Ve şöyle bir buz gibi suda gezdirip süzülmesini sağlayacağım. Şimdi de arkadaşım bunları elde sıkmam gerekiyor. Çünkü ne kadar süzgeçte bekletsem de içinde su hapsolmuş vaziyette. Gördüğün gibi iki avucumun arasına sığacak kadar alıyorum ve iyice suyunu süzdürüp kuru hale gelince hemen bir tabağa çıkarıyorum. Evet, bu şekilde üç tane beze haline geldi.
Şimdi de hemen yağını hazırlayalım. iki yemek kaşığı kadar tereyağı koydum ben. iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı döküyorum. Ve şöyle yağlarım eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağı müthiş lezzet veriyor bu arada. Onun için özellikle tereyağını bol kullandım. Daha sonra iki orta boy soğanı küp küp doğradıktan sonra iyice pembe renk alana kadar yağda kavurmaya devam ediyorum. Gördüğün gibi kızardı bile, hafif pembeleşince, yumuşayınca soğanlarımız artık kavrulmuş demektir. İçerisine ben iki diş sarımsak e, doğradım. Çok güzel lezzet veriyor ve bunu özellikle yağda kavurduğun zaman e, kokusu da çok fazla hissedilmiyor. Aynı zamanda mide rahatsızlıklarına da sebebiyet vermiş olmuyorsun böyle yaparak. Daha sonra e, kavrulan soğanlarımın üzerine hemen iki adet yumurta, çünkü yarım kilo ıspanak kullandım. iki tane yumurta yeterli olacak. Bu arada yumurtanın parçası düştü, onu çıkarıyorum. Ve sürekli karıştırmak suretiyle yumurtalarımın da yağda kavrulmasını sağlıyorum böylece. Evet sevgili arkadaşım, yumurtalarım yeterince kavruldu. Biraz önce sıktığım ıspanakları şimdi yumurtamın üzerine gezdiriyorum. Şimdi de tahta kaşık yardımıyla ıspanaklarımı parçalar şekilde hem ezdireceğim hem de kavrulmasını sağlayacağım. Ama bu arada e, tuzunu da ilave etmek istiyorum ben. Bir tatlı kaşığı kadar tuz yeterli olacaktır. Diğer baharatlarını da katıyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber, hatta biraz daha fazla ilave edebilirsiniz. Çünkü karabiber çok güzel lezzet veriyor buna. Yarım çay kaşığı kadar da nane katıyorum. E, lezzet ve vitamin açısından e, ben naneyi hemen hemen bütün yemeklerimde kullanırım. Şimdi tahta kaşık yardımıyla yumurta ve ıspanak iyice bütünleşip e, özleşene kadar kavurmaya ve karıştırmaya devam edeceğim.
Bazı arkadaşlarımız e, ıspanağı iyice bıçakla kıydıktan sonra kavuruyorlar ama e, kesinlikle yapraklı ve yeşil sebzelere bıçak değmez. Özellikle parçalarken elimizle iri iri ikiye üçe parçalamamız daha sağlıklı olacaktır. Bu iyice kavrulana kadar pişirdikten sonra hemen bir kenara alacağım ve yoğurdunu hazırlayacağım. Gördüğün gibi ıspanağım çok güzel kavruldu. Müthiş, nefis de bir kokusu var inan ki. Ee, insan dayanamıyor, hemen yiyesi geliyor. Bu arada hemen yoğurdunu hazırlamaya başlayalım. Ee, ben iki su bardağı kadar yoğurt kullandım bunun için. Ee, hemen çırpıcıyla iyice pütürlüğü kaybolana kadar çırpıyorum. Ee, bu arada sevgili arkadaşım ıspanağı yedi sekiz dakika kadar e, orta ateşte kavurdum. Bunu da hatırlatayım. Çok fazla tutmana gerek yok. O kadar süre yeterli olacaktır zaten. Hemen yoğurdumun içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ilave edeceğim. Yoğurduna ben sarımsak katmayacağım çünkü e, soğanı kavururken katmıştık. Fazla sarımsağı boğmak istemiyorum. Ve sevgili arkadaşım servis tabağıma aldım bile. Hemen üzerine de bolca yoğurt gezdiriyorum. Zevkine göre ne kadar arzu edersen o kadar. Üzerine neyle süsleyelim? Pul biber koyalım. O da çok güzel lezzet veriyor. Acı sevenler için gayet ideal. Şöyle yarım çay kaşığı kadar koyuyorum. İstersen e, pul biber sevmiyorsan acı, e, yemeğin sosundan, suyundan alıp şu şekilde de e, dekore edebilirsin. Bugünlük benden bu kadar sevgili arkadaşım. Paylaşımımdan memnun kaldıysan lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma diyorum. Bir sonraki paylaşımda görüşene dek her şey gönlünce olsun. Sevgiyle kal.